Birden gördüm. Toprak nerede, iyi mi?
Allah'ım bu elbise. Sen kan vermeye mi geldin?
Ay, yok, kan uyumumuz yok yani.
Ne uyumunuz var?
Ten uyumumuz var.
Aha! Ulan metrobüs boşuna çarpmıyor işte.
Anlamadım. Ne?
Bir şey yok, bir şey yok. Merak etme. Ameliyatta çok iyi yani.
Ah çok şükür ya. Buraya gelene kadar var ya yol hiç bitmedi. Aklıma neler geldi ve bizden o kadar korktum ki Toprak için şimdi.
Ama tam o o o böyle ağlamana gerek yok. Çok iyi zaten.
Oh.
Hadi sen git.
Saçmalama, nereye gideyim? O benim tek aşkım.
İşte sen onun olmayabilirsin.
Ha?
Bir şey yok, bir şey yok. Bence git sen.
Çaylar geldi.
Ah!
Bir dakika lan, ben kantindeyken bunun boyu mu uzadı?
Saçmalama, gel oraya, o başka biri. Gel şöyle.
E aynı elbise.
Sende de aynı elbise var, sen de başka birisin. Öyle düşün.
Aa, mantıklı. Kim o zaman bu?
Ee, merhaba Ceyda, ben sevgilisiyim.
Aa merhaba merhaba. Baştan söylesene oğlum. Ben de bu tipe kim bakar diyordum ya. Yazık var.
Kime?
Daha!
Ah, ne?
Şekerim düştü, çok kötüyüm.
İyi misin? Ne oldu?
Şek...
Ne oluyor ya?
Göz, gözlerim...
Ne oluyor?
Bir dakika.
Göz,
Ah!
Bir dakika.
gözlerim kararı.
Kendine gel ki. Aa, iyi gitti çocuk.
Çok, çok kötüyüm.
Tamam dur Allah'ım Allah'ım.
Tamam bir dur ya.
Ayaklarımı dik, çok kötüyüm.
Ay dur sen.
Ah!
Aa sus lan. Ne nazlı çıktı lan bu. Sen buna nasıl dayanıyorsun ya kız gibi çocuk.
Ay tamam.
Ah!
Ya da hastanedeyiz, doktor çağırıyorum.
Maşallah çok iyi, çok iyi.
Gamze?
Teyze!
Allah belanı versin Toprak! Ah!
Ne oldu?
Lan yengenin teyzesine de bakmazsın lan.
Teyzem ne işin var senin burada?
Biz düşman.
Ya teyze şimdi şöyle oldu bu e, top...
Ha?
Aa tamam artık yeter, hastanedeyiz. Bu ne sabahtan beri car car car. Şimdi kimse konuşmuyor. Geç şu pufa, tamam mı? Sen de şu pufa geç, sen de şöyle otur. Kimse kendi arasında konuşmuyor, tamam mı? Hastane burası, birazcık sessiz olun. Tamam, hadi bakalım. Ay! Kusura bakma, birazcık sessiz bak.
Ana aynı oradakine benzedin lan.
Yok, adam haklı yalnız. Hakikaten sessiz olmak lazım. Ee, çantam burada kalsın teyzem, ben bile lavaboya gidip geliyorum.
Ya burada niye giriyorsun? Burası mikrop yuvası. Git evinde gir lavaboya.
Ay gitmeyeceğim. Tutturdu bu da. Aa.
Bağırma bana ya.
Ya bir şey soracağım.
Anlaşamıyoruz. Heh.
Siz teyzemle nereden tanışıyorsunuz?
Ee,
Sen dur canım ben anlatayım. Ee, canım benim e, şimdi nasıl söylenir bilmiyorum ama senin teyzen biraz hoppa.
O ne demek ya?
Yani biraz kızgın. Neyse ben...
Ne demek? Ya ben
tam öyle değil.
Ben sana...
tamam da bir ben sana bir şey sorabilir miyim? Ya sen bilirsin, ben az önce soramadım da bu doğum olur mu toprağa? Sen bilirsin diye.
Sen daha iyi bilirsin.
Sen daha iyi bilirsin.
Ama
Ama sen daha iyi bilirsin.
Ya utandırma beni.
e,
Al şunu.
Sen utandırma.
Ya söyle, utandırmasın
onu şey yapma.
Utandırma beni.
beni. Ya utandır.
Ya salak, bırak ya.
Utan.
Bırak.
Utandırma. Olur mu olmaz.
Utandın sen, utandın, o utandı, ben utandım. Bir tek Toprak utanmadı. Ağzıma sokacağım şimdi bunu. Bırak tamam, ben giyerim, ben giyerim. Siz hadi gidin, Allah kitap aşkına.
Ya sana biz tamam bir ama.
Senin artistin kime çakacağım şimdi bir tane ha.
A,
Vallahi ne olur kan şekerim düşüyor.
Aha tam dur lan.
ay biz tamam bir kan.
Hadi gidin siz. Al şunu.
Ver şunu, Allah seni kahretsin.
Sen teyzem ne oldun diye kızgın ne demek ben anlamadım.
Gel bak şimdi bak, ben sana kantinde anlatırım tamam mı?
Toprak iyi olsun, biz idare ederiz.
Tamamdır.
Ne var lan?
Merhaba, kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor maşallah, birazdan bitecek.
Ha, onu bir saat daha uzatabilir miyiz?
İnternet kafe mi lan bura? Masa mı açtık, nasıl uzatacağız?
Tamam, öyle olmuyorsa da olmuyordur, bağırma. Ee, o zaman bir not iletseniz acaba benden.
Tamam, ayrılınca söylerim, ne diyeyim?
Tamam, şey deyin, e, toprak dışarısı çok karışık. Girebiliyorsa komaya girsin.
Dua et, işim var. Vallahi bak, dua et.
Ne olur iletin ama.
Çıktın mı burada olma.
Çok önemli ama iletin. Allah'ım sen yardım et.
Başlıyor şimdi mutfakta.